Bade abla, evde yalnız kalma. İstersen bize gel.
Yok yok, evde daha bir sürü işim var. Kur'an okuyacağım, sonra Hulusi Bey'e yemek yapacağım.
Ne yemeği?
Canım hastane yemeklerini yer mi o? 50 tane laf eder. Ay ne huysuz bilmiyor musun? Şimdi naz da edecek ya, iyice huysuzlanır. Uyandığında ben her şeyi tam edeyim de.
Kızlardan birini göndereyim mi sana yardıma?
Aa yok, gerek yok kızım, sağ ol. Ben hallederim. Ali de gelir birazdan. Siz de rahat tutun içinizi. Huysuz da iyileşecek, işler yoluna girecek Allah'ın izniyle. Hiç merak etmeyin.
İnşallah iyileşir Bade abla. Kendimi çok suçlu hissediyorum.
Aa, o nasıl söz? İyileşecek, iyileşecek, gör bak. Hadi kızım, ben gideyim ha.
Hı hı.
Biraz brokoli. Başka? Heh, tavuk. Ay hangisinden yapsam? Ha dur, butla yapayım. Ispanak. Ay ıspanağı taze yapmak lazım. O olmaz başka. Heh, domates. Domates tamam. Eski topraksın sen. Ne olacakmış sana? Yine gelip inleteceksin bu evde. Bade diye. Hay Allah! Lanet olası! Seni de düşüp kırılası tuttu. Ben şimdi seni nasıl çöpe atayım? En güzel takımın parçasısın sen. Yerin dolar mı sanıyorsun? <laughs> Hulusi Bey.
Abla su ister misin?
Hayır canım, sağ ol.
Abla,
Efendim?
çok özür dilerim her şey için.
Ne oldu şimdi?
Ya şu an hastanede sen yatıyor olabilirdin. Sana bir şey olsaydı şu son yaşattıklarım için kendimi asla affetmezdim.
Ben seni o kadar çok seviyorum ki abla. Biliyorum seni de diğerlerini de çok üzüyorum. Ama isteyerek değil inan. Ya sanki olaylar beni takip ediyor.
Olaylar neden hep seni buluyor dersin Yeliz?
Bilmiyorum.
Ablacığım, yaşadıklarımız kolay demiyorum. Zor. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz bu zorluğu çekiyoruz. Ama isyan ederek, hakkımız olmayan şeyleri hakkımız görerek baş edemeyiz. El birliğiyle yaşam savaşı veriyoruz Yeliz. Bu savaştan kirlenerek, kendimize hesabını veremeyecek şeylerle çıkarsak, sonuç ne olursa olsun kazanmış sayılmayız. Beni anlıyor musun?
Hı hı. Söz veriyorum abla. Artık çok daha dikkatli olmaya çalışacağım. En azından elimden geleni yapacağım. Ders notlarımı da süper yapacağım söz. Affet beni ne olur.
Canım. Ablacığım, nutuk çektiğimi sanma. Sana bu kadar kızıyorsam senin için endişelendiğimden. Kendine zarar vermenden korkuyorum. Hepiniz benim için tek tek canımsınız. Canım yansın istemiyorum. Ama ne yazık ki ben bir yere kadar yetebilirim. Her zaman aklını çelecek bir yol çıkacak karşına. Yolundan şaşmayacak, kendini koruyacak olan sensin. Bunu hep aklında tut, olur mu?
Hı hı. Utku abi de çok kötü oldu yazık.
Olmaz mı?
Huysuza bir gün bu kadar minnettar kalacağımıza kim inanırdı?
Huysuz huysuz diye takıldığımız adamın o an ilk aklına gelen şey beni korumak oldu. Üstüme kendini siper edişini hayatım boyunca unutmayacağım.
O an ne kadar korktun kim bilir abla. Ne geldi aklına?
Siz, ölürsem size ne olur, kim bakar diye düşündüm. Tek korkum sizi bırakmaktı. Şimdi annemle babamın son saniyelerinde neler düşündüklerini biliyorum. O an insan ne korkuyor, ne acı çekiyor, ne başka bir şey. Sadece geride bıraktıkları için içi sızlıyor.